Elayja başlıyorum, hazır mısın?
Hazırım.
Dur, mikrofonu ağzıma götürmem lazım. <sighs> Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. Uzun zamandır görüp görebileceğiniz en iyi kışkırtma videosuna hepiniz hoş geldiniz. Kurallarımız belli. Anamıza, bacımıza, atamıza, soyumuza, sopumuza, gelmişimize, geçmişimize sövmezse R P kazanacak. Bu çocuğu minimum yirmi kere kesmeye çalışacağız. İyi seyirler.
Kanka sen mikrofonu ağzına sokuyorsun ya.
Ee?
Ben heyecanlanıyorum.
<laughs>
Bir daha soksana.
Beklemiyordum abi. Beklemiyordum. Bir daha mı sokayım?
Bir daha soksana kanka.
Ya dayı yağlı yağlı demesin. <laughs> Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. Tekrardan bir kışkırtmadayız. Elayja ile Raş, senle ne zamandır çekemedik kışkırtma?
Oğlum seni duyduğu gibi adam.
Çok oldu ya.
Urgot report Allah Ata'ya küfür diyor.
Şaka yapıyorsun. Astas diyor. Yalan ya, tamam tamam yalandır. Hani Urgot aslında öyle bir şey demedi. Ezreal troll yapıyor. Yapıyorlar arkadaşlar küfür etmemesine rağmen. Öyledir inşallah.
<laughs> Hadi inşallah öyledir.
Değilse çünkü değilse çünkü yirmi beşi otuzu var.
Artı beş kill. Artı beş kill.
Artı bir <laughs> aynen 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 aynen. Her zamanki gibi Warwick'imiz hazır. C T R L üç yapıyor mu içime doğru bakayım arkadaşlar. Evet klasik klasik, hiç değişen bir şey yok. Bir de Renekton'umuz var. Uzun zamandır Rush'ta çekememiştik kışkırtma. Bu arada arkadaşlar abi Elijah'ya kışkırtma gelsin ya da Elijah'ya gidip Valiant'a kışkırtma gelsin. Onların artık bitti ya, yapamayız, çok düşündüm. Yani o da düşünüyor büyük ihtimalle. Hani anca I R L içerikte olur. Anladınız değil mi? Ya yemez bu saatten sonra, zannetmiyorum, o kadar salak değildir yani. Ben de o kadar salak <laughs> değilim. O yüzden zor yani arkadaşlar. Şimdi hedefimiz birazcık canını indirmek. Kankam da, kaç dakika sonra buradasın takribi?
Kanka buradan sonra red alacağım, sana geleceğim direkt.
Hı hı.
Adam mikrofonu ağzına götürüyor, nasıl yapıyor?
Adam mikrofonu ağzına götürüyor. Nasıl yapıyor öyle? Kurtuluş'ta bir abim var. <laughs>
Yalnız senin üç olman gerekiyor. Onu şimdi düşündük.
Evet. Evet efendim.
O zaman kurtları alıyorum.
Tabi tabi al. Beni beni dövüyor ya bu. Sen oğlum. Adam, adama bak sen ya. Utanmaz herif. Şöyle bir üstüme alabilirim lane'i sanırım. Öyle ufaktan bir deneyelim.
Kardeşim bu nasıl bir YouTube videosu ya?
Ne oldu ya?
Mikrofonu ağzıma sokacağım. Üstüme alacağım.
Kanka daha alışamadım mı ya?
Ne bu, Baldur's Gate mi oynuyoruz ya?
Baldur's Gate. O da bu arada oynamak lazım bir arada değil mi kanka? Seninle çılgın bir gece yaşamalar, bilmem neler. Yok işte elimin teninin üzerinde gezdiğinde değişik bir oyun var arkadaşlar. Ben de bugün gördüm. Birazcık de... Ben bunu keseyim mi?
Ben geleyim öyle, bilmiyorum, sana kalmış kanka. Sen de.
Tamam. Şu bir.
Ben buralardayım.
Şu bir. Tamam. Aa o zaman gelişini şurada kesmedik mi? Ne dersin?
Orada kesemeyiz.
Kesemez miyiz daha, olmadık mı?
Kesemeyiz. Benim hasarım o kadar yok.
Tamam.
Saldırıya devam girmem lazımdı onun için.
Tamam. Hmm, doğru doğru. Seninki biraz vurdukça açılıyor şu anda. Kanka herkesi kışkırtasım var Raşit. Bir şeyler yapalım. Küfür yiyelim. <laughs> Nasıl yapalım? Küfür yiyelim. Üstümüze alalım adamları. <laughs> Aha ne buldum?
Aha. Aha onu da kışkırtalım.
Tamam bir dakika bir dakika bir dakika. Şuradan şöyle ward atacak şuraya. Şuraya ward atacak büyük ihtimalle. Aha.
Oğlum ben tıkladığıma yemin edebilirim ya. Kanka flash Allah burnu.
Lan!
Ee, dayı yağlı yağlı.
Tamam keseceğim. Keseceğim tamam.
Yağlı yağlı tamam. Urgot geliyor, Urgot geliyor, Urgot geliyor. Geliyorum oradan. Kanka farm yapmasınlar ya. Farmla ne işleri var? Geldim. Flash var bunun bu arada. Ben fla- flash'ını almadım bunu keserken. Kanka buna. Hayır ben ölüyorum. Hayır. W bunu atsam kesebilir miydik bizimki? Bir dakika. Oy kışkırtma devam dedi. O taraftaki ayak vurmasın. Ah be.
Ah be.
Ah be. Tamam güzel güzel.
Slow'u yemesem vuramayacaktı da okey okey iyiyiz bence.
Zorluyoruz. Ben tabii canım tabii kanka zorluyoruz. Senin kill alman şu anda her şeyden önemli.
O zaman ikisini birlikte mi şey yapsak?
Kanka bir şey değil mi? Naafiri çok zorladı. Burada ölmedi kaçtı. Senin burnun kırıldı şurada falan filan. Artık hedef ikiye çıktı arkadaşlar. Naafiri'yi de keselim. Zaten Darkin diye çıkartmışlar sokak köpeğini. Onu da keselim abi.
Oğlum bir şey diyeceğim. Scuttle fight'ı falan oyun daha yeni başladı. Küfür yedim lan ben, adam A Q yönesi V V'si gel artık diyor lan.
Ne dedi? Ah ne alaka lan?
Kanka bir şey soracağım. Takım arkadaşımızı kışkırtmak serbest mi?
<laughs> Serbest tabii ki serbest. E, en sevdiğim.
Serbestse gideceğim minyonunu keseceğim ya. Vallahi durduk yere küfür yedim ben ya.
<laughs>
Yeter, bıktım artık ya.
Durduk yere sövdüler yine bize.
Bıktım ya. Vallahi insanlara iyi örnek olmaktan bıktım arkadaşlar. İnsanlar size küfür ederse
<laughs> Bak nasıl bak ısır kanka kopart hepsini. Nasıl ping atıyor la alma alma diye. <laughs>
bir daha söveceksin mi lan gevşek? <laughs> Oh be. Rahatladım be.
Kanka kaç tane aldı? Bir şey söyleyeyim mi bir? İki kamp falan aldın herhalde orada ben gördüm.
Yok be, altı yedi milyon falan anca aldım.
Tamam. Aha ne yapıyor bu? Oğlum bir tane redim var diye ne bu zulüm ya? Ne bu zulüm be kardeşim? Al bakayım kanka şöyle. İki. Biz sana o red'i niye verdik kardeşim? Tut benim için alacağım birazdan diye.
Tut diye.
Ha, tut elinde geleceğim alacağım kardeşim. Bu kadar basit. İki. Küfür etmiyor çocuk. Demek ki yalan söylüyordu Ezreal arkadaşlar. Çok yaşıyoruz böyle şeyleri ya. Elijah'nın da bir tane Warwick toplayın videosu var. Bir bakın onda da herhalde bir küfürlü bir şeyler yaşandı. Değil mi kanka?
Evet evet.
Ya onu e, dün atmış olması lazım bu arada, bakarsınız arkadaşlar. Benim bir tane videom var stok. Bak yine karıştı. Ben böyle tarih muhabbetine girdiğim anda benim kafam da karışıyor. Anlattığım şey de karışıyor. Bakarsınız arkadaşlar. Kanalda var diyeyim geçeyim. Gel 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 gel.
Dur bekle altı olacağım.
Tamam.
Dur bekle altı olacağım dedim, fight başladı. Nasıl oluyor iş?
Yok kanka ben çıkacaktım. Ben çıkacaktım. Ben çıkacaktım. Ne olur bırak beni ya. Allah seni bildiği gibi yapsın. Oğlum all in atmayacaktım. Keşke çıkmaya çalışmasaydım. Çocuk nasıl vurdu ya?
Bayağı bir canım azaldı. Aa.
Beni gör. Flash'la geleceğim. Girebilirsin. Yetişirim.
Aa. Gel bakayım koçum. Hadi.
Tamam. O, şu anda birazcık zorlayabilir beni. Mahvolmuş olması için. Yone geliyorum dedi. Yone sen gelme. Yone sen gelme istenmiyorsun. Bir dakika. Urgot report derken. Oğlum hiçbir şey demiyor çocuk.
Kanka şöyle yatıyorsun sen. Tamam. Bu da kaç oldu? iki, iki, üç. Beşer kere kestik. Gayet güzel efendim. Keseriz arkadaşlar zaten. Keseriz de. Hiç merak etmeyin. Urgot'a girilmez ama. Yani Renekton'la eğer ki bu rünlerle oynuyorsanız girmeyeceksiniz. Bir an işler ters gitti ama sıkıntı yok, halledeceğiz.
Bence okey ya şu anda.
Çok okey kanka, çok okey. Sen bunu al.
Dive'layalım.
Aynen aynen gidiyor. Yo, dive değil, açılıyor kanka çocuk. Atladık mı şuradan?
Dur dur şuradan bombayla bombayla bombayla.
Aynen aynen aynen. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Tamam süper kankam.
Nice.
Eline sağlık. dört. Devam. Hala küfretmedi ya.
Ben gidiyorum Nafiri'ye, aradan sarkar gelirsin.
Tamam tamam tamam. Süper olur. Aa beni nasıl istiyor? Aa bak sen. Gidiyormuş, R P S yaptım.
Dive, dive'layalım mı?
Gel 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 gel. Gel bir daha bir daha buradan buradan buradan. Buradan gel. Açılacak bu çocuk kanka.
Nafiri geliyor, Nafiri geliyor.
Aha.
Bana gel, bana gel, bana gel, bana gel.
Tamam tamam gördüm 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 gördüm. Gördüm. E, W sekiz saniye. W sekiz saniye.
<laughs>
Kanka seni bırakır mıyız? Nasıl yapıştık oğlum adamın üstüne bir anda? <laughs> Oğlum.
Ne bu, ne bu tacirler diyor. Urgot izliyor hep diyor.
Oğlum nasıl gülüyor? Urgot taşak geçiyor çocuklarla bu arada, farkında mısın? <laughs> Kanka ben gidiyorum. Seninle bir daha dövüşmem ben.
Kanka ben bir dağ ejderini alayım. E, çünkü bunlar tank aslında ölümsüz olmasınlar. Ne diyorsun?
Tamam olur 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 diyorum. Benim base atmam lazım ama atmayacağım. Mahvolmuş direkt gelsin, onu alalım arkadaşlar. Kankam sen daha ejderini alana kadar ben şöyle boşa aldım vitesi. Arkama doğru yaslandım. Boşa aldım vitesi bu arada, yanlış anlaşılmasın. Arkama yaslandım, bekliyorum arkadaşlar. Biraz
Ya adam azim girmiş. Sağdan dağ ejderiyle birleşirse bedavadan otuz liraya yakın bir zırh alacak. Gerek yok, vermeyelim onu.
Tamam şöyle bir tane daha girdik. Sen bir şey diyeyim mi? Ben buna dive atayım ya. Bunun flash'ı var. Ben buna dive atayım, keseyim arkadaşlar. En iyisi o.
Bekle, yoldayım.
Koşturuyorum o zaman seni, gel.
Uçuyorum.
Ya normalde keserim ama sen aşağıda bir şeyler yapıyorsun. Ne yapalım?
Kanka.
Öldün mü? <laughs> Tamam. Tamam o zaman bize o zaman bize kapı açıldı.
What?
Uf.
Aa, ölmedin.
Yok kanka ölmedim, son anda geldi.
Çok yakındı.
Oy ben gidiyorum. Ben gidiyorum abi. Ezreal ulti multi atar, bir şey olur şimdi. Burada iki tane yüz yetmiş gold için ölmeyelim. Kaç oldu? beş. Tertemiz. Ne diyor? Ultini atsana kardeşim benim ya. Uğraşın Ezreal'la, Suriye'den bağlanıyoruz. <laughs> Yaz. <laughs> Ya. Kanka yalnız seni koşturuyor olmam lazım şu an. Dive dive. Dive kanka, seni kudurttum ben şu an, biliyor musun?
Evet evet koşuyorum.
Kuduz köpek gibisin sen şu an.
Bir anda kesildi kudurum ama geri geldi.
Geldi gel kanka, çocuğa double attım, öldü. Dur bakayım. <laughs> Tipe bak.
Bekle ben, ben gireceğim, ben tanklarım kanka.
Yo yo ben tanklarım. Ben tanklarım. Tamam. <laughs> Güzel altı. Ölmüyorsun değil mi?
Tertemiz tertemiz yok.
Tamam, gel şunun parasını bölüşelim, gel gel.
Sen al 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 al.
Kanka hayırdır sen Nafiri?
Hayırdır kanka? Ne yapıyorsun sen?
Keşke Renekton olmasa yanımda da öyle dalsak.
Deme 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 öyle olsa. <laughs>
Yani biraz illegal bir fight'a dönüştü sen vurunca kanka.
Ka- evet birazcık biraz kastım kanka. Çok değil ama biraz kasmış olabilirim. Gel gel. Gel gel burada keselim, burada keselim gel.
Dur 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 Blue'yu alıyorum. Naafiri'ye de Blue vermiyoruz bu arada.
<laughs> Evet.
Kışkırtma double oldu yani, anladın mı?
<laughs> on bir kere kestik kanka adamları totalde. E, bölüşebiliyoruz mu şu an? Yok daha bölüşemiyoruz. Sen al kankam bunu. E, Naafiri buraya gelecek. Kanka ben ben çıldırmak istiyorum.
Ultim var.
Urgot nerede abi?
Ultim var. Sen beni, sen bana gelsene bir. Bana gelsene bir.
Oğlum Ezreal oyunu bitiriyor. Biz ne ne yapıyor?
Evet.
Aa.
Adam oyunu bitiriyor kanka, evet. Başımız belada.
Neden öyle yapıyor? Neden öyle yapıyor? Bu, bu bir
Ee, sana bir ikinci adam lazım. Onu da kesmen lazım.
Bu, bu bir League of Legends oyunu olduğu için olabilir tabii ki arkadaşlar. Neden öyle yapıyor biraz garip bir soruydu ama. Ben şuradan bir altı yüz alayım, sen oradan kesebilir misin onu kanka? üç level var oğlum aranızda.
Kankam şu
Fark eder mi peki üç level Ezreal versus Warwick dedik. Arkadaşlar kendinden üç level üstün adamı bu char kesiyorsa bu char bozuktur abi. Bir, bir buçuk itemle bak. Bu da bir buçuk item. üç level diff vardı aralarında, ben gördüm.
küçük değil ki bu ne lan diyor.
Evet. Şimdi Zyra'nın da bu ne lan yazması lazım. <laughs> Çünkü bakın on iki level'ım dokuz level. Bizim olan dokuzdu, bu on iki idi. Aynı şey benim Zyra'ya yaptığıma bakın. Warwick'in Ezreal'a yaptığına bakın. Rito. Rito, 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 Rito dostum.
Sen demin Ezreal'la benim ultiyle tuttuğumu gördün mü? Aramızda flash mesafesi vardı, yine de tuttum ama.
Gördüm.
Hı hı.
Gel kanka buraya. Gel kanka buraya. Buraya gel, buraya, buraya. Buraya gel.
Urgot nerede? Urgot nerede?
<laughs> Urgot'u görmüyorum. Urgot hiç yok kanka. Urgot'u görsem keseceğim, göremiyorum.
Urgot A F K mi kaldı?
Yo aşağılarda takılıyor. Bota falan gidiyor. Benim karşıma hiç gelmiyor.
Aa, aşağıda Urgot. Gidelim keselim mi Urgot'u?
E, aşağıda mı devam edelim mevzuya diyorsun?
Fark etmez, her yerde devam edebiliriz. Ya Urgot midde keselim, gel.
Tamam geliyorum geliyorum. Yo, yürüyerek arka taraftan gireceğim kankam.
Totalde bu arada adamları on dört kere kesmişiz.
Evet on dört kere kestik. Kulenin altına dayayın. Direkt dive'layabiliriz.
Dayıyorum.
Geliyorum.
Dayıyorum, seni bekliyorum.
Geliyorum geliyorum geldim. Aa, öyle mi? Bir dakika. Tamam.
Tankladım, çıktım.
Ben de çıktım, süperiz. Yone ne yapıyor? Takılsın. Ölebilir Yone, sıkıntı değil. Ezreal'ım bir de kışkırt.
Dönüyorum hemen seriden ben.
Tamam Ezreal'ım kışkırt dedim bir de bana.
Evet, bir de Ezreal'ı kışkırtman lazım kanka.
Aha Yone'yi nasıl kesiyor lan öyle? Oh bir dakika. Naafiri'yi bir, bir kere daha kışkırtırım ama.
Oğlum tank bir de o, biliyor musun o çocuk?
<laughs> Evet evet Goredrinker'ı var.
Benim, benim build'e yakın bir build yapıyor tank yani. Öyle ölmemesi gerekiyor. Bir de Draktharr kastığını düşün onun.
Draktharr kassa göremeyiz çocuğu. W basarım şu anda. Normalde olmayacak şey şu anda olur.
Evet. Geçecek. Ha, hazırlayacağım, kandırıyorum.
Oh, süpersin.
Kanka sen rahat ol, kandırıyorum ya.
Çok korktum ya. Yetişmeyecek diye çok korktum.
Sen rahat ol.
Tamam.
Arkada birinin canı azdı. Ondan hız alarak attım R'yi.
Değil mi?
Blue'su var kanka Naafiri'nin galiba. Baksana bir.
Evet, evet. Hadi aldık yine aldık.
Hiç vermedik bu arada. Yine vermeyelim kardeşim.
<laughs> Tamam. İlk Blue'yu da alamadı değil mi kanka?
İlk Blue'yu hatırlamıyorum ya. İnan hatırlamıyorum. Ne desem yalan olur.
Tamam. Aa eş geldi, eş geldi, eş geldi. Var mı re? Kanka ben ona girmem.
R yok, R yok. Saklan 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 saklan.
Ben ona girmem. Ben ona girmem. Görüş lazım.
Buraya gelirse. Ne yapıyorsun ya?
Ne oldu lan, seni mi attım?
Şerefsiz ne yapıyorsun ya?
<laughs> Ne yapıyorsun ya? Vallahi görmedim, sana bakmıyordum.
Urgot aşağıda. Sen orayı tek... Aha! Aa eşitten ulti yedim.
Kanka dikkat et. Çok çok iyi kayıtlıyor, dikkat et. Buraya doğru. Ha, şimdi senin naneyi yemedim mi sen? <laughs>
<laughs> Şimdi nane yemedim mi lan eş?
Ya nasıl atladım ama üstüne.
Adam beni gördü, panik ulti attı Efe direkt.
Kanka çok iyi kayıtlıyor bir de. Yone'yi nasıl kesti de aynı bir görsem var ya. Dikkat etmemiz lazım o çocuğa. Eşi de kışkırtabiliriz aslında. Ona üçmüş. En çok o kışkırır biliyor musun? on ikiye üç oynayan çocuğu kesip negatife düşürmedik mi K D A'sını?
<laughs> Olur, olur.
<laughs> ee,
Ejderi almadık mı? Alev ejderiyle tek W at.
bir dakika o zaman kanka. Öleceğim sanırım ben burada bir kere. Ama Zyra'ya veririm, önemli değil. Yo, ölmüyorum.
Bence ölme ya, ejder var.
Oğlum bırak beni. Lan niye ölüyorum ben hala? Bırak beni de gideyim. Allah kahretmeye, bu neymiş ya?
Bırakın lan.
Vallahi billahi bırakın lan beni. Yine naneyi yedirtmeye geliyorum derken.
Bir tek iki versus birdeyim ben ama.
Kanka hiç hiç sıkıntı yok. O Nafiri kaç bakayım kanka Nafiricim.
Sen onu patlat, ben burada ejderhayı sekurlayayım.
Kanka patlattım ben bunu. Hemen geliyorum.
Aynen.
Bak bak Ezreal'a bak.
Ee, biri daha geldi. Tamam ben yerim bütün komboyu.
Kanka ne yapıyorsun sen burada Ezreal ya?
Sen ne yapıyorsun lan öyle? Gel blue vereyim sana.
<laughs> Oha diyor. Oha diyor çocuk. Yo yo gel red alalım biz. Bu Blue'yu boş ver. Beni report edin beyler. Bu malların götünü kurtarmaya çalıştığım için diyor eşi.
<laughs>
Bu arada Urgot'u kışkırtacağız diye yola çıktık. Hiç küfretmedi çocuk. Küfür ediyor dediler, yine küfretmedi kanka.
Evet.
Sen gördün mü chatte?
Ben gördüm kanka.
Ch- chatte küfretti mi lan gerçekten?
Kaç R P verecektik?
<laughs> Ona göre gördün. <laughs> sekiz.
<laughs>
sekiz yüz falan veririz oğlum. Çok zaten bu sıralar durumum yok. Eskişehir'e gideceğiz. Düğün var arkadaşlar.
O, o, o zaman görmedim kanka. <laughs> R P miktarı büyükse adam var ya dününe bugününe yarınına gelmişine geçmiş.
<laughs> R P miktarı büyükse. Değil mi, değil mi? Sövmedi hiçbir şey kalmadı kardeşim. <laughs> Yo yo. Urgot'un arkadaşlar hem çocuğu karalamaya çalıştılar, karalanmadı. Hem de e, saygılı efendi olduğu için çok öldüremedik. E, akıllı çıktı, kaçıyor ama verelim bir R P verelim. Urgot oyun sonu lobi gel.
Urgot ve Naafiri kanka önceliğimiz, ne diyorsun?
Tabii ki tabii ki tabii ki tabii ki tabii ki tabii ki. Aa flash attı.
Yakaladım, gel gel gel, seni bekliyorum.
Gelmeye çalışıyorum.
Oh. Oh, kritik mi patladı? Ne oldu ona lan? Abi.
Ya baza gibi saldırıyoruz ya, çok güzel ya.
Kanka gerçekten abaza gibiyiz bu arada, biliyor musun?
Bir anda sağlı sollu böyle var ya.
<laughs> Nafili peygambere sövüyor diyor. Oğlum kimse bir şey sövmüyor. Bu Ezreal var ya, sürekli iftira atıyor birine, biliyor musun?
Aynen öyle. Motor olduğu yetmiyor, bir de iftira atıyor.
Değil mi?
Şimdi o zaman ben onu cezalandırayım.
Kanka bir ceza daha. Oğlum çocuk. <laughs>
Ben onu bir cezalandırayım kanka.
Gel, aynen öyle kanka. <laughs> Asla acımak yok bu arada. İftiracı köpeklere ölüm. Geliyor mu kankam?
<laughs> İftiracı köpek ne?
<laughs> Aa, bizim asıl hedefimiz. Asıl hedefimiz.
Aha.
Lan görür görmez kaçtı be.
Ya bu çok slow atıyor kanka ya.
Evet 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 ben öldüm sanırım. Bir dakika.
Yo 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 yo. Lan bana ulti atıyor lan bir de oradan.
Hmm, beni seni sokmadan beni kestiler. Eş çok sıkıntı. Flashsız kesemeyiz. Gidiyorum.
Aldılar ya.
Ya.
Neyse alırız, sıkıntı değil.
Tamam. Ben demiştim bunu almak iyi olacak diye. Ben demiştim abi bunu almak iyi olacak diye. üçte üç var mı da? Ben demiştim o Draktharr çok iyi olacak diye.
Kanka var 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 gel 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 gel.
On my way bro.
Gel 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 gel.
Yetiştin mi? Kestin kestin, yetişemem ben oraya. Oh.
Bir daha ejdere vurma.
<laughs> Kanka yirmi altı kez bunları kesmişiz. Ezreal'ı en az dört kere falan kestik. Belki beştir. Eşi de üç kere falan kestik. Blue'da bekliyorum. Aa, almış.
Blue'yu almış mı?
Almış.
Oo kardeşim ya.
İlk defa Blue almış. Ben hazırım.
Nasıl olur ya? Nerede ya şu Zyra?
Kan kestim.
Kestin mi?
Tek attım, evet tek attım. Her yerde ward var.
Oğlum bana niye skill atıyorsun lan? Oğlum bana niye skill atıyorsun?
Aha, kızdın mı? Bir dakika. Kızdıysan arkanda ben de çok sinirliyim şu anda. Bak acayip sinirliyim. Fazla sinirlisin sen ama. Oy. Oy, <laughs> nereye gideceğim daha? Ben nasıl geleceğim kanka oraya?
Oğlum bana niye bana niye skill atıyorsun lan?
Ben nasıl ben nasıl geleceğim oraya?
Bana niye skill atıyorsun lan?
Lan daha ölmedin mi? Hayır ya.
Aa! Adam beni çekti.
Yürüsem gelirdim biliyor musun?
<laughs> Oğlum biz ne yapıyoruz ya?
Amanın. Oha, bu çok tank.
Ulan Smite'le öldürdü biliyor musun? Yoksa tekleyecektim.
Evet evet bu çok, yo yo şey var, ölümün dansı var ya, çok tanklaşmış. Lavuğa bak sen.
Evet evet.
Okey okey. Aksiyon akımı da aldım, hadi bakalım.
Sağ ol lütfen diyor kanka çocuk.
<laughs> Kanka adamı yalvarttın lan resmen.
Adamı base'in önünde kesiyorum bu arada.
Ezreal beni bırak diye yalvarıyor ya. Bu nasıl bir zorbalık lan? <laughs>
Kanka Warwick böyle bir şampiyon ya.
Değil mi? Değil mi?
Bak şurada başladım kovalamaya, base'in girişinde kestim adamı.
Evet evet. Evet gördüm kanka. Buraya kadar gittiniz. Maşallah kardeşim. Maşallah. Tamam.
Bak yine skill attı. Bak skill geldi.
Kanka kanka bak bir şey söyleyeyim mi? Ben de seninle birlikte base atıyorum. Hiddet karışımını alıyorum. O attığı ulti var ya. Misty ile çıkartmaya gidiyoruz. Hazır mısın?
Söyledim ama bak skill geldi dedim adama yani.
<laughs> Bak bak bir, bir de tehdit ediyor hala ya.
Atıyor skill, sonra diyor ki niye beni kovalıyorsun diyor.
Sen nasıl bir zorbasın be kardeşim ya.
Tamam ben çekiyorum o zaman ejderi kanka.
Çek birazcık, çek birazcık, çek.
Sen gösterme kendine.
Tamam. Beni görüyor. Ve bura wardlu. Ya da ejder görüyor beni. Kanka şöyle bir sen birsin. Tamam. Geldi. Geldi gönlümün efendisi. Ben çıkayım mı kanka?
Ne vuracaksın acaba şimdi?
Evet ben bir tur çıkıyorum. Neden biliyor musun kanka? Tarayıcı alacağım abi. Her yere ward atıyorlar, farkında mısın? Bir daha bak skill geldi üstüme doğru diye adam mı korktu? League of Legends'ta ya. Bak skill atıyorsun kardeşim, sakın bir daha görmeyeyim.
Yazdığımı oku kanka. Yazdığımı oku.
Ezio'yu on beş saniyede kesmezsen tekrar sana sarı. <laughs> Çocuk R salladı ortaya doğru Yone'nin yerini görmek için. <laughs> Kanka vallahi gidiyor, bir dakika. Yone gidiyor. <laughs> Köpek beyton bu ne oğlum? Köpek beyton ne yapıyorsun ya? <laughs> Bak nasıl vuruyor, nasıl vuruyor.
Sana güveniyorum.
<laughs> Bir dakika. Ben izliyorum. Bence kesin.
Ben ona güveniyorum abi. Ben güveniyorum, Ezreal'a yapar.
<laughs> Yardım alabilirsin. <laughs> Kes diyor. Oo kanka.
Kes dediği kendini mi kes demek istiyor yoksa böyle sus anlamındaki kes mi acaba?
Ka
Ne dersin?
Hayır, sana su bak sus anlamındaki kes diye anladım ben arkadaşlar. Bana öyle geldi yani, bilemiyorum.
Deme be. O zaman ben bir base atayım, itemi alayım geleyim abi.
Evet yani ben öyle hissettim, üzücüydü ama öyle dedi kanka. Benden duymuş olma bak, ben söylemeyeyim şimdi.
Tamam ben benim koşu, koşu hızıma bak kanka base'den.
Aha aha kudurdu geliyor. Kuduz köpek geliyor. Ben şöyle bir tarama işlemi daha gerçekleştireceğim.
Nerede o?
Tamam, buralar da wardsuz.
beş saniyem var. Sürem bitti. Süresi bitti kanka.
Süresi bittiyse hemen keseyim kanka. Ben sana demiştim.
Kanka gel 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 alayına alayına gel gel alayına.
<laughs> Ben sana demiştim dedim. Nasıl alayına?
Zyra burada bir yerde ya.
Onunla...
Zyra burada, aha çime koşuyor.
Aha. Tamam, üstü kafasındaki şey de yok. Sen de o kanka. Benim hiç bakmama gerek olduğunu düşünmüyorum oraya. Aynen öyle.
<laughs> Sen kimsin hoş diye. Bak eğitimi yanlış mı veriyoruz?
yirmi dörde <laughs> beş oynayan Renekton'um dersen bir daha <laughs> bilir.
Daha mı çok dövmemiz lazım anlamadım. Bir daha tanışalım kardeşim.
<laughs> Aa, ne alaka lan? Allah kanka. Kanka araya aldılar. Yöne girdi.
Kanka e flash atıyor ya. <laughs> Bu arada eşin ultisini yedim ha.
Ben giremiyorum anladığım kadarıyla oralara.
Eşin ultisi yok. Kaçarken haberin olsun.
Tamam.
Of!
Kanka bir saniye.
Bir şey söyleyeyim mi? Ezreal kalp krizi geçirmiştir bu hareketi gördüyse eğer.
Oha! Oha! Lan nasıl ölüyorum? Lan adamın reisinde niye öldüm?
Lan ölmemen lazımdı evet.
Evet ya, ölmemem lazımdı ya. <laughs> Ya diyor oğlum, adama double attım. Yok oldu. Yok oldu. Var ya kanka, yok oldu ya adam.
<laughs> Evet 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 evet.
Senin bir tane klip vardı öyle yok ol diyorsun ya. Adam yok oldu lan. <laughs> Allah Allah. Eşte var, eşte var. Tut birini. Zaten öldüreceksin ki. Kanka buna tek atmazsam seni zorlayacaktı biliyor musun?
Hadi beyler. Evet.
Bu da tek yedi bu arada. Oho!
Hadi beyler ha. Aha. Hadi deli oğlan <laughs> ne yapıyor? Renekton atlıyor.
Benim ulti bir daha geldi oğlum. Benim ulti bir daha geldi. Sen ne diyorsun? on yedi saniye ulti süresine. Kanka. <clears throat> Ee, bu yoruyor.
yedi saniye, yedi saniye, yedi saniye. Ultim yedi saniye.
Benim flash da dokuz saniye. Benim flash da dokuz saniye.
Sen flash atmana gerek kalmayacak. Ultim yedi saniye.
Geldi.
Oo! Yol yolu. <laughs>
Yone'yi kesmeliydin.
Kanka on iki on iki oldu. Negatife düşürdük sayılır. <laughs>
on sekiz kere <laughs> rakip tapı, on altı kere jungle'ı.
Evet. Kanka ikiye. Ben o ultim bir daha mı geldi? Ha yok. Lan bir daha geldi ultim. Urf mu oynuyorum ben? Ultim açıkken ultini. Bu ne, antrenman modunda mıyım lan ben? Vallahi geldi. Aa.
Ah!
<laughs> Havada öldüm vallahi.
Aha beni de bitirdin.
Giderken havada öldüm kanka. Aa Yone giriyor lan. Tamam.
<laughs> Oğlum, fena sindirmişiz. <laughs> Herkes bitir yazıyor.
Kanka evet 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 bitir haydi diyor. Ee, Urgot lobi gel. Arkadaşlar altmış K vurmuşuz. Karşının da bu arada gizli kahramanı Zyra'ymış. Neredeyse o da altmış K vurmuş. Bak elli dokuz K vurmuş.
Dedim. Dedim çok büyük problem çıkartıyordu kanka.
Evet. Evet evet. Hadi bir lobiye geçelim bakalım gelecek mi Urgot. Vallahi geldi. Gel lobiye gel kanka.
Geldim.
Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın?
İyiyim kanka, senden ne haber?
Allah'a şükür ben de iyiyim. İsmin ne?
Furkan. Senin ne?
Furkan mı?
Aynen.
Aa adaşım çıktı.
Aa, adaş çıktınız bir de Efe.
Vallahi adaş çıktık.
Heh,
Biz YouTube'a video çekiyorduk. Benim kanalın ismi Valiant.
vallahi.
Kışkırtma videosu çekiyorduk.
Hı.
Sen Urgot'sun değil mi?
Evet.
Dedik ki videonun başında hiç küfretmezse, ana bacı soysop gitmezse kardeşimize dedik şöyle ufak bir R P hediyemiz olsun dedik. Senden hiç küfür duymadım ben.
Hı.
Çocuklar sana o kadar küfür etti demesine rağmen iftiraydı herhalde o Ezreal'ın dedikleri falan Naafiri'nin.
Ya first pick saldı adam bana. First pick attım yani boş yere. Last pick geçecektim, salmadı.
Adama küfür mü ettin o yüzden? Anlamadım.
Ya yok, etmedim işte. Adam sadece last pick salmadı. Ben trolledim bilerek. Bilerek.
Ha sen adamı salmadın diye sana küfür etti diye e, iftira attı. Normalde küfür etmedin, doğru mu anladım?
Etmedim etmedim.
Tamam. Ee, gülüm şöyle yapalım. Ben sana bir R P kodu ayarlayayım.
Ha.
Yollayayım ben sana. Sakin kaldığın için tamamen. Eline sağlık, birazcık yorduk seni de fark ettim.
Evet, eline sağlık kardeşim.
Furkancığım kardeşim benim. <clears throat> R P'lerini attım, girdin.
Efendim.
Aldın ikisini de.
Evet abi. Aynen öyle.
Ee, heh, canını yerim. Küfür etmediğin için böyle devam et bu arada, ne olursa olsun. Her koşulda bu şekilde olmanı temenni ediyorum.
Tamam abi, çok sağ olasın.
Adamsın Furkan.
Canını yerim. Adamın dibisin.
Eyvallah abim, sen de ikiniz de.
Eyvallah. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Siz de abi, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Eyvallah, sağ olasın.